Merhaba çocuklar. Bugün sizlere ilgi aitlik zamiri ki'yi anlatacağım. İlgi aitlik zamiri ki'nin tanımına bakalım. Kendisinden önce gelen bir kelime veya kelime grubunun yerine tutan ve yerine tuttuğu kelime veya kelime grubu ile kendisinden sonra geleni açıklayıcıyı birbirine bağlayan zamir. Örneğimize bakalım. Ali'nin arabası. Burada tamlayan ve tamlanan var. Şimdi arkadaşlar tamlayan ve tamlanan hangi konuydu? Belirtili isim tamlaması konusuydu. Belirtili isim tamlamasında tamlayan ın, in, un, ün ekini alırken tamlanan ı, i, u, ü ekini alıyordu. İlgi, ilgi aitlik zamiri nereye geliyor arkadaşlar? Yani tamlanan kelimesinin yerine geliyor. Yani birinci isimden sonra gelen ikinci ismin yerine ki eki geliyor. Ve gelince arkadaşlar tamlayana bitişik yazılıyor. Yani Ali'nin ki. Gördüğümüz gibi arkadaşlar Ali'nin ki, ki bitişik yazılır. İlgi zamiri ki eklendiği kelimeye bitişik yazılır. Evet, örneklerimize bakalım. Burada tekil örneklere, tekile bakalım. Benim evim. Benim evim. Evim yani evim tamlananın yerine ki getirdiğimizde benimki. Senin evin, seninki. Onun evi, onunki. Bizim evimiz, bizimki. Sizin eviniz, sizinki. Onların evleri, onlarınki. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm ev kelimesine yerine ki ilgi zamirini kullandık. Çoğul, çoğula gelelim. Benim burada defterler, çoğul. Benim defterlerim nasıl söylenir? Defterlerim yerine ki getirdiğimizde cümlemiz nasıl oluyor? Benimkiler. Senin ayakkabıların, ayakkabıların yerine ki getirdiğimizde seninkiler. Onun kardeşleri, onunkiler. Bizim çocuklarımız, çocuklar yerine ki getirdiğimizde bizimkiler. Sizin problemleriniz, problemlerinizin yerine ki getirdiğimizde sizinkiler. Onların problemleri, onlarınkiler şeklinde söyleniyor. Devam edelim. Burada sevgili arkadaşlar, burada bizim e, örneklerimiz var. E, diyaloglarımız var. Örnek diyaloglarımız. Birincisine bakalım. Alperen ve Bilgin. Alperen, senin baban ne iş yapıyor? Bilgin, babam mühendis. Seninki, buradaki seninki derken çocuklar ki babam baban yerine kullanılıyor. Yani senin baban ne iş yapıyor? Alperen, benimki de mühendis. Yani benim babam da mühendis. İkinci örnek diyalogumuza bakalım. Aylin ve Betül.
Aylin, bizim evimiz İstanbul'da. Sizinki nerede? Yani sizin eviniz nerede? Betül, bizimki yani bizim evimiz Ankara'da. Aylin, sizin eviniz Ankara'nın neresinde? Betül, bizimki Çankaya'da. Yani bizim evimiz Çankaya'da. Sizinki yani sizin eviniz İstanbul'un neresinde? Aylin, bizimki Üsküdar'da. Yani bizim evimiz Üsküdar'da. Üçüncü örnek diyalogumuza bakalım. Ali ve Ayşe. Ali, benim derslerim seninki kadar iyi değil. Yani senin derslerin kadar iyi değil. Ayşe, hayır bu doğru değil. Seninkiler daha iyi. Yani senin derslerin daha iyi şeklinde söylüyor çocuklar. Yani arkadaşlar ne gördük biz burada? İsmin yerine, ikinci ismin yerine arkadaşlar e, ki gelerek ve kendinden önceki kelimeyle bitişik bir şekilde yazılıyor. Burada da görsel hem e, resimli bir diyalogumuz var. A ve B kişisi, A kişisi, senin annen ne iş yapıyor? B, annem öğretmen. Seninki, yani senin annen, A kişisi, benimki de öğretmen. Yani benim annem de öğretmen. Arkadaşlar, burada bizim örneklerimiz var. Örneklerimize bakalım. Ee, benim çantam kahverengi, Ali'ninki siyah. Evet. Burada arkadaşlar benim çantam kahverengi, Ali'nin çantası ise siyah. Fatih'in ceketi büyük, benimki küçük. Yani Fatih'in ceketi büyük, benim ceketim küçük. Bizim okulumuz çok güzel, onlarınki güzel değil. Yani onların okulu güzel değil. Bizim arabamız Toyota, sizin arabanız Opel. Ama arabanızın yerine ne kullanmış arkadaşlar? Ki aitlik zamiri kullanılmış. Burada bir notumuz var çocuklar. Notumuza bakacak olursak ki büyük ünlü uyumuna uymaz. Yani arkadaşlar büyük ünlü uyumu neydi arkadaşlar? Kısaca bir hatırlatma yapayım. Ee, büyük ünlü uyumu e, kalın ünlüden sonra kalın ünlü gelmesi gerekiyor ya da ince ünlüden sonra ince gelmesi lazım. Yani bir kelimedeki tüm ünlülerin ya kalın olması gerekiyor ya da ince ünlü olması gerekiyor. Evet. İlgi zamiri ki de büyük ünlü uyumu kuralına uyulmaz. Yani büyük ünlü uyumu kuralı yok arkadaşlar. Serhat'ın kalemi derken Serhat'ınki bakalım arkadaşlar. E ince, A kalın, I kalın, İ kalın. Ne olmuş arkadaşlar? Büyük ünlü uyumuna uymamış. Atilla'nın evi. Atilla'nınki baktığımızda arkadaşlar A kalın, İ ince, A kalın, I kalın, İ kalın. Yani büyük ünlü uyumuna uymamış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde sizinle e, çocuklar ilgi zamiri ki'yi anlatmış oldum. Şimdi beraber alıştırmaları yaparak konumuzu daha güzel bir şekilde pekiştirmiş olacağız arkadaşlar. Evet. Burada bizim alıştırmalarımız var. Önce birinci alıştırmamızdan başlayalım çocuklar. Şöyle büyütelim. Büyütebildiğimiz kadar. Evet. Birinci alıştırma. Aşağıdaki cümleleri örnekteki gibi yeniden yazınız. Örnek. Burada dört kişi var çocuklar. Örneğimize bakalım. Onların ayakkabıları siyah. Evet. Onların ayakkabıları siyah. Bizim ayakkabılarımız kahverengi. Bizim ayakkabılarımız kahverengi. Evet. Bunu ki ilgi zamirini getirerek yapalım. Yani ayakkabı yerine ki ilgi zamirini, yani ki'yi getirelim. Nasıl söyleriz? Onlarınki siyah, bizimki kahverengi şeklinde söyleriz. Şimdi sonraki birinci cümleye geçelim. Birinci alıştırmaya geçelim. Benim babam öğretmen, Tarkan'ın babası doktor. Burada arkadaşlar benim tam tamlayan, tamlanan babam. Burada Tarkan, Tarkan'ın şuradaki ın tamlayan babası ı tamlanan. Şimdi yani babam kelimesine çocuklar ki babam kelimesinin yerine ki zamirini getiriyoruz. Benim babam öğretmen, Tarkan'ın babası doktor. Cümlemiz şu şekilde yapılır. Benimki öğretmen, Tarkan'ınki doktor. Bizim evimiz Üsküdar'da, Ayşe'nin evi Ümraniye'de. Evimiz kelimesi yerine ki getirdiğimizde bizimki Üsküdar'da, Ayşe'ninki Ümraniye'de. Üçüncü cümlemize bakalım. Benim kardeşim on yaşında, onun kardeşi beş yaşında. Kardeşim kelimesinin yerine ki zamiri getirdiğimizde benimki on yaşında, onunki beş yaşında. Dördüncü cümlemize baktığımızda bizim Türkçe öğretmenimiz genç, onların Türkçe öğretmeni yaşlı. Bizimki genç, onlarınki yaşlı. Yani Türkçe öğretmenimizin yerine arkadaşlar ee, ki ekini getirdiğimizde bizimki genç, onlarınki yaşlı. Evet çocuklar, ikinci alıştırmamıza gelelim. Burada da güzel bir Resim, resimle de anlatmış örneği, diyalog örneği. Ve örneğe bakalım. Benimki beyaz, seninki siyah. Neyi söylemiş? Şapkaları karşılaştırmışlar. Benim şapkam beyaz, senin şapkan siyah. Baktığımız arkadaşlar, ki yerine, şapkaların yerine ki zamiri kullanılmış. Nasıl olmuş? Benimki beyaz, seninki siyah. Yani benim şapkam beyaz, senin şapkan siyah olmuş. Sonraki alıştırmalarımıza bakalım. Şöyle büyütelim. Benimki ucuz, seninki pahalı. Ki hangi ismin yerine kullanılmış? Gömlek isminin yerine kullanılmış. O zaman cümlemizi nasıl yaparız? Ee, benim şapkam, e, benim gömleğim ucuz, senin gömleğin pahalı. İkincisi de bizimki yaşlı, sizinki genç. Ki hangi ismin yerine kullanılmış? Amca isminin yerine kullanılmış. Yani bizim amca yaşlı, sizin amcanız genç. Burada arkadaşlar bizimki zor, sizinki kolay. Ki neyin yerine kullanılmış? Okul isminin yerine kullanılmış. Cümlemizi tekrar yazacak olursak bizim okul zor, sizin okul kolay. Dördüncü alıştırmamıza bakalım. Benimki mavi, seninki kırmızı. Ki araba kelimesi yerine kullanılmış. Benim arabam mavi, senin araban kırmızı. Evet arkadaşlar. Sonraki üçüncü, alıştır, üçüncü bölüme geçelim araştırmalarımızın, alıştırmalarımızın. Evet, burada bir örneğimiz var. Bu Ali'ninki mi? Bu Ali'ninki mi diye bir soru var. Evet, o Ali'nin kalemi. Evet, soruda ne yapılmış arkadaşlar? Kalem ismi kullanılmamış, ki zamiri kullanılmış. Yani bu Ali'ninki mi? Cevap evet, o Ali'nin kalemi. Evet, şimdi birinci sorumuza geçelim. Cevabına bakalım. Hayır, o, o benim kitabım değil. Bunun sorusu ne olur? Bu seninki mi? Hayır, o benim kitabım değil. İkinci e, sorumuza bakalım. İkinci sorumuzun cevabına bakalım. Evet, o bizim evimiz. Bunun sorusu nasıl olur çocuklar? O sizinki mi? Evet, o bizim evimiz. Üçüncü. Hayır, o benim çantam değil. Bu seninki mi? Hayır, o benim çantam değil. Dörde bakalım. Evet, o benim ceketim. Bunun sorusu nasıl olur çocuklar? Bu seninki mi?
Beşe bakalım. Hayır, bu onların arabası değil. Sorusu, bu onlarınki mi? Hayır, bu onlarınki değil. Yani hayır, bu onların arabası değil. Yani bu araba onların mı? Hayır, bu araba onların değil arkadaşlar şeklinde cümlemizi yapıyoruz. Altıya bakalım. Evet, bu onun gözlüğü. Bu onunki mi? Evet, bu onun gözlüğü. Hayır, bu sizin bilgisayarınız değil. Bunun sorusu nasıl olur? Bu sizinki mi? Hayır, bu sizin bilgisayarınız değil. Sekize bakalım. Evet, bu senin silgin. Bu seninki mi? Evet, bu yani bu benimki mi? Evet, bu senin silgin. Dokuza bakalım. Evet, bu bizim sınıfımız. Bu sizinki mi? Evet, bu bizim sınıfımız. On. Hayır, bu senin sözlüğün değil. Bu benimki mi? Hayır, bu senin sözlüğün değil. Nasıl olur çocuklar? Bu seninki mi? Hayır. Bu benimki mi? Hayır. Bu senin sözlüğün değil şeklinde arkadaşlar. Ki ilgi zamirini getirmiş oluyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde ilgi zamiri ki'yi geçmiş olduk. İlgi zamiri ki'yi kısaca konumuzu tekrar toparlayacak olursak arkadaşlar, ilgi zamiri ki ikinci ismin yerine, yani tamlananın yerine geliyor ve geldiği kelimeden ayrı yazılmıyor. Yani kendinden önceki kelimeyle bitişik yazılıyor. Ve şu şekilde benimki, seninki, onunki, bizimki, sizinki, onlarınki, benimkiler, seninkiler, onunkiler, bizimkiler, sizinkiler, onlarınkiler şeklinde arkadaşlar kullanılıyor. Evet çocuklar, bu şekilde e, konumuzu bitirmiş olduk. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.